Primary exfil point has been compromised. Proceed to secondary extraction south of bridge. Enemy presence substantial.
It's just too hot, man. <laughs> But room temperature? Please, a beer should be ice cold.
A lager maybe, or a glass of water like you drink, but a pint of stout?
<laughs> I'm gonna have to school y'all both when we get back stateside.
Yeah, well, either way, we're stopping in London first. And I'm buying.
Well, at least the world didn't end. Hit it.
Wow, düşmanlar hangisi? Şunlar mı? Abi ne de güzel konuştular ya. Son içki miçki. Ha şunlar düşman. Ben ısmarlıyorum falan.
This is Bravo 6.
Umarım her şey istediğiniz gibi olur dostlar.
What's the status on that helicopter? Over.
Bravo 6, the bird has been delayed.
Aman aman.
ETA.
Buraya da bomba atmayın bir zahmet ya.
Not good enough, base plate. We'll be dead in 10.
Direkt şeyi vursam.
Moving up on the left!
Abi direkt şoförü vuramıyormuşum. Mermi geçmiyor camdan. Herifler inandı bu sefer ya. Yemin ediyorum öyle adamların base'ine kadar girdik en sonunda. Baksana helikopterle bile kovalıyorlar. Bunlar peşimizi bırakmayacak. Herif trafik kurallarına uyuyor bak. Tünele girdi, ışığı açtı, farları yaktı. Sıçsaydık. Valla daha bugüne kadar yaklaşabilen, hatta dokunabilen olmadı. Aa, bu arabaya dokundurtmayacağım size. Kamyona mı? Al edin. Patlamıyor oğlum bunlar. Ben bunu da daha önce de denedim yani kamyonu patlatmayı da olmuyor. Hayvan gibi zırh var. Şöyle random. Abi RPG var elinde. Okey, güzel uçtun, helal olsun sana. Bunlar da mı bizden? Bizimkiler onlar. Şu helikoptere denesek. Okey, kamyonu ya, tamam. Yine ben bir şey yapmadım. O. Vallahi ben bir şey yapmadım. Helikoptere vuramıyorum hacı, sorun orada işte, çok sıkıntı. RPG. Nerede? Kitlenmiyor değil mi bu de bu? Hadi bir altından geçti. Ve şey RPG bir de kitlenmiyor. Böyle random vurmam lazım. Oo çok sıkıntı ya. Hani şuraya atsam. Yok. Bir tane daha. Ulan vurdum sandım bir an var ya. Vuramıyorum oğlum, sen kime şey yap diyorsun ya. Vurulmuyor işte. Gitti, RPG mermi bitti.
Oo, gaz iyi sürüyorsun ha.
Hi, 12 o'clock.
Önümüze mi geçti bir de şerefsiz?
The hide's buggered off!
Sebep? Niye yavaşladı?
Run out of ammo. Good enough for me. Yeah, no kidding.
Mermisi bitmiştir bu da.
Oh, shit.
Abi niye yavaşladığını bulduk.
Stop the bloody truck!
Durdur şu kamyonu diyor amına koyayım. Kendisi sürüyor zaten. Gaz kafam mı güzel ya. Abi abi abi. Koşamıyorum. Tamam dur, gelme daha fazla. Oo, köşeye sıkıştık. Baylar hakkınızı helal edin ya. Hiç istemiyordum bunu söylemeye ama bu son savaşımız olabilir.
244 352. Request helicopter gunship.
Her ne olursa olsun iyi ki abi öldü adam, ses öldü.
Loyalist forces in the area assist, but we cannot confirm at this time.
Yine bak buraya da bomba atıyor terbiyesizler ya.
Base plate out.
Her ne olursa olsun iyi ki varsınız lan. Sizinle savaşmak güzeldi. Abi cidden yalnızız ya, RPG falan geliyor. Kafayı kaldırırsam ölürüm. Beyler buradan çıkış yok gibi ya. Hakkınızı helal edin gerçekten.
Bravo team, this is Sergeant Kamarov.
İnanılmaz sıkıştık.
I understand you and your men could use some help.
Oo Kemaro. Yardıma gelecek misiniz?
Stand by, we are almost there.
3 dakika dayanabilir miyiz bilmiyoruz ya. 3 dakika zor. Adama baksana, o kadar güvenmiş ki. Önünde hiçbir şey yok, coverlanacak, direkt yere yatıyor pezevenk. Tanker batlamak üzereymiş. Hangi tanker o? Abi hayır ya. Buradan kurtulmamız imkansız gibi ya. Hareket de edemiyorum ki. Yapma be. Ciddi misin ya? Herif son birasını iç. Senin ağzına sıçayım. Tipini, sıfatını. Hayır, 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 sakın hayır. Allah belanı versin senin ya.
Dön dön. Suratını görmek istiyorum. Bak bana. Çok kötü oldum ya.
Это теле дышить! You are going to be alright, my friend. Мы нашли здесь одного оставшегося живым!
Ben iyileşsem ne, iyileşmesem ne bu saatten sonra herkes öldü.
Заберите его отсюда! Быстро, давай!
Gerçekten birlikte son savaşımız oldu ya.
Мы должны доставить его в госпиталь немедленно!
Yüzbaşı pes etme be. Lütfen ya. Bu adamları bu şekilde görmek gerçekten çok kötü ya. Hepsini kaybettik.
The Russian government released a statement today confirming a series of nuclear missile tests in central Russia. Although world leaders were quick to denounce the action, Russian officials maintained that the missile tests fell well within established UN protocol.
Ya, o kadar kötü bir durum ki kazandık ama dostlarımızı kaybettik.
No comment was received from the ultra-nationalist party, where rumors of a possible leadership struggle have just begun to surface.
Söyleyecek söz yok.
In other news, the search for a ship lost in the Bering Strait due to a major storm has been called off.
Ya oyun insanı gerçekten oynayan kişi olsun, izleyen kişi olsun içine çekmeye başarabiliyor.
Recalibrate azimuth sweep angle, adjust elevation scan.
Yani oradaki karakterlerle sen gerçekten gerçek dostunmuş gibi hissedebiliyorsun bir durumdan sonra ve onların ölümü bu şekilde ölümü gerçekten çok kötü etkiliyor insanı.
Set scan range. Cleared to engage all of those. Copy. Smoke 'em. Kaboom. We got a vehicle on the move.
Her neyse buralara geçeceğim. En sonda bir VIP kurtarma görevi var. Onu da kaydalıp bu serinin son videosunu burada bitireceğim.
You are cleared to engage the moving vehicle. Yeah, roger that.
O görevde görüşmek üzere.
We're going deep, and we're going hard.
Surely you can't be serious.
I'm serious, and don't call me Shirley.
Burada kimi kurtardığımızı hala çözebilmiş değilim. Ki zaten şu an oynadığımız karakterlerle Captain Price'ın ekibi veya Amerikan askerleri falan bir alakası yok. Özel bir ekip işte. Temiz mi? Okey. Valla koltuklar mermi geçiriyor. Boşuna saklan. Coverlanmayın oraya. Var mı daha? Hoppa. Mermisini bilerek bitirdim. Yalnız ben MP5'ı bırakmışım yanlışlıkla burada. 1,5 dakika, no problem. Şu flashları alayım. Şöyle bir atayım. Sonra go. Sen kiminle oynadığının farkında mısın ya? Gidiyor musun? Beni mi bekliyorsun? Telsizin devamı gelmedi. Herif uçakta mı kaldı o? Sesi bir anda kesildi onun. Niye böyle bir resim koyarak kalbimizi daha da parçalamaya çalışıyorlar ki?
Her neyse. Uzun bir aradan sonra her ne kadar tekrar da olsa bu seriyi oynamak gerçekten çok güzeldi. İnanılmaz güzeldi. O atmosferi tekrar yaşamak, böylesine <laughs> muhteşem bir ekibin arasında tekrar olmak, tekrar oynamak gerçekten güzeldi. Ölmüş olsalar da hepsi bir amaç için ölmüş oldular sonuçta. Ben boşuna öldüklerini düşünmüyorum. Onlarla savaşmak güzeldi. Neyse, bu seriden bu kadar. Modern Warfare 2 elbette gelecek. Ondan sonra zaten Modern Warfare 3 falan gelecek. Dediğim gibi bu seriden bu kadar. Bu seri boyunca beni izleyen, takip eden, destek veren, beğenen, beğenmeyen herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Hepiniz iyi ki varsınız. Bu videodan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.